Eller buraya.
Nereye? Biz göremiyoruz.
Göğüse amına koydum göğüse.
Hemen sikine götürüyor şerefsiz.
Ayıp lan.
Ciddiyet, <laughs> ciddiyet, sikerim ciddiyet. Hisset ruhun içinde Berk. Bazı içinde gezdiriyorum kanki.
Ciddiyet.
Ciddiyet.
Çıkardım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Allah yardımcımız olsun. Evet arkadaşlar. Takım, diğer kamerasızlar. Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Arkadaşlar bakın, bu kadar insan bugün pazartesi hafta içi bizi izlemek için buradalar. Bu takım bugüne kadar 3. klasmana kadar İTKK geldi. 3. klasmandan sonra şov yaptı bu takım. Bizi izleyenleri üzmeyelim. Çıkacağız. Trollsüz, delikanlı gibi çıkacağız. 1. klasmanda şampiyon olan ilk yayıncı olacağız. Tamam mı?
Tamamdır abi.
Tamam abi.
Hadi abi.
Adamsın.
Hadi. Göreyim erkek göreyim. Kadir 1998 ikinci ay, Ghost birinci ay, teşekkürler abi, hoş geldiniz. Bu arada 7000 kişiye dayanmışız. Bugün pazartesi saat 12 abi, çok teşekkür ederiz. Merak etmeyin, sizi gururlandıracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kürşat, donatler sende. Bir kere daha söyleyeyim mi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tamam abi, şey yapacağım, ayarlayacağım ben.
Donatler sende, bir kere daha söyleyeyim mi?
Ekibi ayarlayacağım. Yok yok abi, tamam.
Tamam.
Moderasyon ekibi bir aşağı oraya insin, geliyorum yanına.
Yaprak Karataş birinci ayın kutlu olsun.
Adam adam.
Bir diamond'ımız var. Ben donate ekranını açık tutayım burada. Afer Adi Metin Oktay gibi Türk olmayan takımları yenek. İnşallah. Hazır mıyız abi?
Ben de kontrollerimi yapayım abi.
Yap.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Eren yok abi.
Oğuzhan Yaşar 11. ay. Eren nasıl yok?
Varım abi, buradayım. Buradayım abi.
Takımı tanıtacağım.
Sesim geliyor değil mi abi?
Geliyor.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar kalemiz yok. Sağ bek Ömer, sol bek Berk Güneri, stoper Berkay, sol stoper Eren şimdi geliyor. Göbek'te ikili oynuyoruz. Mustafa ve Alican oynayacak. Sağ açıkta Kemal, sol açıkta Yavşak abisi Emirhan. Takımın beyni Alex burada ve tek forvet Cemre şeklinde dizilimimiz. Hemen ayarlarımızı yapalım.
Ve taraftar olarak da buradayız tabii.
Taraftar burada abi. Sizin için her şeyi. Canınızı sıkmayın.
12. adam. Haydi bakalım.
Bir sigara içeyim de amına. Ananı sikeyim, sigara nerede ya? Evet.
Maç Açabilir mi?
Maç bulmuyormuş falan.
Eyvah.
Şu an açamazlar herhalde. Şu an gitti.
Hadi be.
Açarlar açarlar.
Açarım. Ben açayım.
Aç kuzum.
Açtım.
Yansın.
Sağ ol Kemal'im.
Teşekkür ederim.
Allah! Burada şampiyon olduğumuz gibi espor takımı kurulur. Sabah Discord'da antrenman yapıyoruz. Biri diyor ki <laughs> abi diyor birinci klasmanında da diyor şampiyon olursanız nereye yükseleceksiniz? Sıfıra dedim amına koyayım, sıfırıncı klasmana. <laughs> Oğlum Süper Lig lan, bunun ötesi yok. Bu en yükseklik. Bizim hedefimiz burada bugün şampiyon olmak.
Sonra kupa maçları inşallah.
İnşallah. Niye bulmuyor lan bu? Buldu. Allah! Ananı sikeyim. Abi uğurlu formamızı seçtim. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar.
Formalar çok iyi olmuş.
Eyvallah. Designed by ATABERK Doğan amına kodum. Eski tekstilciyiz ya. Benim şutlar yine abi değişmiş herhalde. Evet. Evet.
Kol tak çıkar yaptıysan abi.
Yapmadım.
Bilmiyorum.
Eyvah amına koyayım.
Hello and welcome wherever you happen to be watching around the world.
Eyvah. Presleyin. Geliyorum.
Our action today comes from this intimate venue, the Benteler Arena in Paderborn. I'm Derek Ray, joined by Lee Dixon in the commentary position. And what a special day on the football calendar.
Tamam güzel. Evet devam. Geldim.
There's nothing quite like the first day of a new campaign.
Sakin güzel. Kemal kaldır kafanı oğlum.
Lee, this ought to be special.
Çok güzel.
Hi, Derek.
Güzel. Güzel.
They will be full of confidence going into the new season after last year's triumph.
Dön. Dön abi. Emirhan sola yakın. Kemal sağa yakın.
That can be a great asset as long as it's harnessed
Güzel.
Çıkmıyorsunuz. Alican, Mustafa. Bravo Berkay. Evet, sakin. Çok güzel. Yavaş. Geldim. Bindir bakayım oğlum, nasıl bindiriyorsun? Adamsın sen. Gör bakayım şimdi içeri. Çok güzel. Bravo.
Bravo.
Sarı benim arkadaşlar, evet.
Well, he's given a corner.
Biraz aşağı. Berkay biraz aşağı abiciğim.
And firing
Çık vur bakayım ona. Vur. Vur lan. Vur lan. Ay ananı sikeyim senin ben. Başladın mı amına kodum Emran'ı? Olsun, olacak. Olacak. Bravo Musti.
Did well to win the ball back.
Kaçırma Kemal onu. Ömer sen de aslanım.
On the flank.
Bravo Alican.
A really piece of defending sure nothing untoward
Gör şimdi beni. Bak Kemal. Çok güzel. Faul.
Hoca.
The tackle
Sarı ver ya.
Ver onu amına kodumun oğluna ya.
Helal hoca.
Expect a booking under the circumstances. Referees like to manage the game just as much as players do, but today it is an early yellow card and we'll see what effect that has on the match.
Şişir. Konsantre olamadım ananı sikeyim, çok heyecanlıyım.
And also the defenders around that player that's been booked earlier in the game, because they now know.
D Allianz Şampiyonlar Ligi'nde final maçı izliyormuş gibiyim. Eyvallah kral.
And given away.
Sakin, sakin Alican. Güzel.
Olur olur olur.
Devam, sen de. Berk bitir onu oğlum.
Arias.
Yeme o kadar kolay. Aman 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 aman. Şşt. Şşt.
Takes the shot, but it can't get through. Closing down.
Bırak kaleci alsın. Bravo.
Rüştü.
Düştü. Gör uzunu. Güzel.
They might be able to get in now.
Kemal. Sakin ol. Kontrol et, içeri aç. Yap onu be.
Electing to the center.
Hadi Ataberk.
Alex ananı sikeyim direkt.
Shielding the ball superbly.
Bravo Berk, gel.
So close there, Derek, to taking the lead. Just can't believe that the woodwork has saved the goalkeeper on that occasion.
Ah!
Bravo bravo.
Olur olur.
It's a corner. Played into the center of the box.
Güzel. Bravo Berkay. Dön.
Güzel.
Dön.
Likely to trouble the keeper.
No, he's got his positioning right, but it was a poor shot in the end.
Biraz daha sakin sadece.
Kirai. Baba.
Berk. Amına koy onu.
Arias. Well, that
Bravo Berk.
Bravo.
Defenders.
Uzun. Uzun. Çok güzelsin oğlum. Cemo sendeyiz abi. Geç Kemal arkadan bindir oğlum.
From here.
Kemal bindir.
That's a useful cross.
Çeviremedim pardon.
He succeeds in clearing it.
Olur abi olur olur.
Çok güzel. Ananı sikeyim, yine mi direkt be?
İkinci direkt.
Well, it's a poor tackle. Good defending to prevent the chance.
Çok güzel. Kes oğlum içeri bakayım nasıl kesiyorsun. Çok iyi.
Well, I suppose, Derek, technically that's as close as you can get without it going in the goal.
Bir daha atacağım. Ah be.
Kemal.
Bravo.
And a tidy challenge.
Boğuldular, boğuldular. Bas. Çok güzel. Olur Ömer. Gel oğlum aşağı.
Crossed into the penalty area.
Pardon.
Ah be. Olsun olsun.
Geçirme hemen lan. Bravo be.
Bravo be.
Siktir ya. Çok iyi. Devam.
Çok iyisiniz abi, süper, devam.
Amcıkladı onlar zaten ya. Neye uğradıklarını şaşırdılar.
Asist yemiyor.
Gel Musti. Bir daha. Musti biraz daha geri.
Ben de.
Sen de Ömer.
İçeriye al.
Bravo lan sana amına koyayım.
Gör.
Özil.
Ah.
İleride yakalandı.
Eyvah. Ekranı kapa sen bir sonraki maç. Benim oyun kasıyor.
Bravo.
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 Kapatayım mı direkt ekranı?
Kapat kapat. Kapat. Çok iyi Berk. Çıkar şu topu artık. Musti. Bak oğlum bana. Bindir Emirhan. Evet.
Cemre abi pardon ya. Hep sana
Olsun olsun.
Güzel güzel güzel.
Olsun olsun.
Berkay at lan bunu Berkay. Vur.
And thwarting his opponent in the nick of time.
Aman abi, aman abi, geriden geldi o galiba ha. O yok offside, yok offside.
A real opening now.
Dışarı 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 dikkat. Bravo.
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 Great defending.
Bindir Mustafa.
Adi.
Çok iyi.
Useful position, you've got to say.
Emirhan.
And cleared away.
Bravo Berkay.
Bravo.
And a throw in it's going to be.
Kemal.
Well, that's a completely wasted throw in.
Emirhan bindir.
Can they get in behind them?
Ah ulan.
Dışarı.
Will it lead to the goal that puts them ahead?
Çok iyi be.
Changes hands, the interception there.
And space for the cross.
Çok iyi. Hadi oğlum.
Well, that's how to do it inside your own
Vursaydın keşke be.
Evet, direkt yapıştırsaydın orada Kemal.
penalty area.
Pardon abi.
Olsun olsun, güzel. Hadi oyun uzun oyna, hızlı oyna. Zaman bitiyor.
Ali. Doonan.
Gel. Ulan.
Delivering it into the box. And everyone in the centre looking on as
Pardon abi, direkt Cemre abi göreyim dedim.
Dışarı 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 dışarı.
it sailed over them.
Ah.
And unable to keep the ball.
Gitmedi ya.
Savana Sushi for 2 diamonds.
And so it is, the first half story has been written.
Thank you baby. Bravo.
Direklerden ne çektik ya?
Ya sorma be.
Boğduk onları ya.
Abi ben yeni kol...
Cemre abi kullanamadık ya daha.
Kolu yeniledin mi abi?
Ya PlayStation'ın kolunu taktırdılar bana da. Yani var sanki bir iki farklılığı yani.
Tepkimesi vesaire biraz daha hızlı olabilir.
Yok yok.
İyiye mi kötüye mi abi?
Kötü. Yani o F710'da bazen basmıyor ya.
Olabilir abi aynen. Sonuçta PlayStation uyarlanmış ya.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Arkadaşlar tamam, ilk maçtan sonra chat'i kapatacağım.
And it's a quality pass.
Kemal.
And that is how to block.
Güzel güzel.
And he's fired over the corner. Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
Bravo lan Alican sana. Ye onu oğlum. Güzel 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 güzel.
Well, the referee wasn't going to let that go.
Ah be.
Kirai.
İrfan Tino bol gollü maçlar kral, buraya yakışıyorsunuz.
Gerrard.
Eyvallah kral, teşekkürler.
This could pose problems for the defenders.
Bravo Eren.
Bravo.
Sağ ol abi.
Sakin sakin.
Gör.
And beautifully.
Bak şimdi kafanı kaldır.
That's all they can conjure for now.
Arkers iyi yayınlar, vurduğunuz gol olsun. Çok teşekkürler abi. Hoş geldin.
Anias. Couldn't keep it.
Gel. Cemo kaçtın mı araya? Yukarı. Çok güzel.
It's opening up for them. Well, that's a splendid piece of challenging.
Bravo Alican.
Disappointing pass.
Bravo.
Aşağıdayım.
Doonan. He has time to play it in.
Evet Kemal.
Can he finish?
Vurdu.
Asiktir be!
Siktir be.
Just wide. So unfortunate.
Sirakov. Arias.
Bizde bizde bizde.
Throw-ins given.
Yapma yapma.
And they need to get tighter here.
Faul yok.
Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
Sağa kaydırsana bizi biraz. Kim yönetiyor ki?
And the keeper takes charge and dealing with the free kick.
At.
Özil.
Şimdi.
Kay.
Adam, adam.
Doonan. Now, do they mean
Az siktir oradan be.
Abi kaçtım.
Özil.
Gol! Bu be amına koyayım be!
Gol mü?
Gol gol gol.
Gol gol.
The opening goal of the game then.
Ömer eline sağlık. Cemo müthiş gol abi.
Baba.
Ama yine hata kurdum yani.
Bravo bravo.
Adam, adam.
Cemre abi Cemre. Ronaldo amına koyayım.
Aytaç abinin bir diamond'ı vardı, okuyayım mı?
Aytaç'ım başarılar, başka vurduğunuz gol. Kral teşekkürler, hoş geldin.
Adam, adam.
Hamza selamünaleyküm abi, iyi yayınlar. Bu ilk donate'im demiş, teşekkürler güzel kardeşim. Biraz daha baskılı abi. Çok boş kaldı bak. Offside, offside.
Just slightly offside.
Emirhan biraz daha sola yakın oynasana abiciğim.
Tamam abi.
Berg. Eremenko.
Aç bakayım oyunu nasıl açıyorsun. Şimdi kanki. Kemal. Ananı sikeyim be.
Lan avantaj gitti be. Tüh.
Aman aman aman.
Al,
çok güzel, çok güzel. Çok güzel oldu.
Emirhan düz koş, düz koş Emirhan. Dokundum hoca.
Amcık 1,5 saat kal atmazsan ben de yanındayım ya.
The attack continues. They're making considerable progress.
Dikkat edin. Alican yersiniz. Hop. Çok iyisiniz siz be.
So 20 minutes to go. Untidy in possession.
Kemal sağa yakın Kemal.
Baba. Fatih. Arias.
Vurdurma. Çok güzel Berkay. Aman güzel. Çok güzel. İndirdin kanki. Çok iyisin. Kemal bindir bakayım oğlum, nasıl bindiriyorsun? Hadi bakalım şimdi çıktınız. Geriden de ben geldim.
Adam, adam.
Ah be, pardon.
İrfan Tino Cemre neymiş helal olsun ama senin hakkında yenmez. Golcümüzü bulduk ya. Berk yapış onu oğlum. Aslan.
7-7.
Biraz daha baskılı arkadaşlar.
Bravo.
We saw the situation developing. Gerrard. Oh, a nice looking
Kaçırma Memur Berk be. Çok güzel oğlum.
This time. What can he do from here?
Çok güzelsin sen be. Bir daha.
Haven't been at their best today, that's for sure, but this game is far from over, and the fans are certainly reminding them of that.
Gel bakayım bir daha.
Got to think there'll be one more chance or two.
Ulan.
Surely.
Emre abi dedim ya.
To catch it like that, you've got to have really good
Güzel, güzel.
Güzel.
technique, and oh so close.
Adam, adam.
Gel bakayım.
Arias.
Çok az kaldı.
Kachar.
Aynen kanka, Alican Josef da Souza diyebilir miyiz? Hayır, Kante Alican.
Baba.
Çok güzel. Bak bakayım şimdi. Bak yere bak bak bak.
Definitely look as though they want to make this move count.
Adam,
Çok güzel.
Options in the centre.
Emirhan içeri aç.
Fine cross into the middle.
Dön abi. Dön.
Fatty.
Ya Alican senin taşağını yerim ben ya. At bakayım oğlum.
Bravo.
Gel bir dakika bak.
Kay. He's likely asking himself,
Ben kolu değiştireceğim. Bir sonraki maçta.
Well, he's not the only one. I'm asking him, and all his teammates are too.
Fatty. Well, he's given us away.
Aman. Son dakika ha.
Arias. We've had the official word. There will be
Dönsenize hepiniz dönün abi son dakika.
added minutes. Gerrard. Fatty. Crossing possibilities. Baba. Well, nothing productive really.
Çok iyi.
Well, the outcome is a free kick here.
Dönün abi son atak.
And in the event,
Offside'ı bozmayın.
Neredeyim?
Offside'ı bozmayın.
could easily have seen yellow.
Offside koruyun. Heh, tamam.
And he's done well to tip it over the bar.
Düştü.
Time really of the essence.
Direkt taşa vurun da abi.
What can they do from this
Hayır!
And the shrill whistle of the referee brings this match to
Arka direk ya.
Ben şu kolu değiştireceğim ya.
an end.
Pil varsa pil de tak abi.
Ben de bir tane değiştirdim hemen.
Tamam çıkış
Yeah, fantastic energy out there today, Derek. First time out, and it all seemed to be clicking.
Chat'i de kapatalım da.
Coach will love